Biliyorlar ya kimin ne olduğunu.
Her partinin yapmak isteyecek belediyesi.
Onun için eğer arkadaşlar
Her parti bilmeyebilir.
Şimdi AK Partili tutturacak, ben tutacağım metrekare.
eğer arkadaşlar aynı göreve birkaç kişi talipse kura çekilir arkadaşlar.
Kura çekilir. Kuralamaya göre ayarlanır.
Kura çekilir. Unutmayın. Yani talip olun buna. Bu çok önemli. Bakın burada eğer ben 50'den 51 değil 71'e atlarsam 20 kişiyi cebime koyarım. Ama tabii şöyle koyarım arkadaşlar. Sandık kurulu üyeniz yoksa, müşahit yoksa, ortam onlar için harika hazırsa kim itiraz edecek? Islak imza tutanağın da yoksa orada taklattırmaya başlıyor artık. Yani oymatik onlar için yazmaya başlıyor. Onun için buna sahip çıkıyoruz. Sayım sonuçları farklı ise sayım tekrarlanır. Arkadaşlar tekrarlanırken de üzerine bir düzeltme falan yapılmaz. Bir paraf attım, düzelttim, bununla idare edelim. Hayır. Tekrar sıfırdan evrak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Başkanım burayla ilgili önemli bilgilerin varsa. Ha şu bilgiyi de ekleyelim. Sandık kurulu 7 kişiyle mi oluştu? Orada 7 tane imza var. 4 ile mi oluştu? 4 tane imza var. Herkes imza atıyor. Ay altın kural. Boş evraka imza atmak yasak. Sabahtan imza attırdılar bana. Sayım döküm cetveline sabahtan imza attırdılar. Sonra ben başka şeylerle oyalanıyorum. Orada her türlü ya hani ben başka şeylerle oyalanıyorum ama yine ben Allah'tan oradayım yani. Hiç olmayan yerlerde işte bunlar asıl problem. Hani yine ben varsam zaten yapma ihtimali zor da. Ama sabahtan boş evraklara imza atmıyorsunuz arkadaşlar. Anı anına. Başkanım.
Arkadaşlar sayım cetvelini kontrol ettiği zaman A partisi B partisi aldı. Size vermediyse başkan bey kuruldan da onlara çıkmış olduğu zaman onların tutan yanının arkasında sağınız ve sağ tarafınızda ve sol tarafınızda devamlı kontrol edin. Hocamın dediği gibi yani birden 61'e geçmesinler. Ona dikkat edin.
Gözlerini dört açsınlar.
Yani sırf bununla ilgili değil. Sabahleyin saat 6'da gidip kurul yemin olduğu oy kullanmaya geldiği zaman orada bütün yapan arkadaşları sağınızda ve sol gözünüzde devamlı kontrollü olun. Usulsüzlük olduğu zaman başkanı, sandık kurulu başkanını uyarın. Eğer sandık kurulusu tamamen bir iki sefer aynı hareketi yaparsa, aynı şeyi görürseniz devamlı bunu hemen gidin, okul sorumlusuna bildirin. Biz gerekeni yaparız, itiraz edeceksiniz, onu tutanak haline getiririz. Böyle böyle yaptığı için bu sandık kurulu oradaki oy pusulalarını veya zarfları veren arkadaşı alırız. Başka bir arkadaşı görevi veririz. Çünkü niye iki tane pusula verebilir, iki tane zarf verebilir, tanıdığı birisi olabilir. Bunlar devamlı oluyor, bunları çok dikkat edelim. Onun için dedim sağ tarafımızdan da diğer arkadaşım CHP'li olabilir, AKP'li, MHP'li hangisi olur. Sol tarafımızda devamlı dikkat edelim.
Gözümüzü dört açalım.
Uyanık, dördümüzü dört, göz açacağız, uyanık olacağız.
Evet. Aynen öyle. Bakın burada 3+1 demiş arkadaşlar kurul üyesi olarak. O bir sembol ama kurul 6 kişiyle oluştuysa 6 kişinin imzası. Kaç kişiyle oluştuysa o kadar imza olmak zorunda. İkna olduktan sonra imza atın arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde iyice bir anlamaya çalışın. Oldu bittiye gelmesin hiçbir şey.
Bir şey
Ve
Örneğini şöyle söyleyeyim başkanım.
sorabilir miyim soralım.
buyurun.
Başkan imzaladı. Üye imzaladı, imzaladı. Buradaki üye imzaladı, bu imzaladı, imzaladı. Kurul 7 kişi. Ama buradaki kişi gelmedi ama sayım döküm cetvelinde de imzalamış, bakmış. Burada imzası var ama imzalı tutanakta yok. İmzalı olmadığı zaman arkadaş ne yapabilir sandık başkanı? Ve soruyu da öyle sorayım size. Kurul 7 kişi, 6 kişinin imzası var, 7. kişinin imzası yok.
O kişiyi bulması lazım.
Ne yapacağız? Sandık kurulu başkanı o kişiyi bulacak, imzalayacak. O tutanak.
Fatih Bey cevap verecek. Fatih Bey buyurun ama Davudi bir sesle söyle.
Yedinci kişinin gittiğine dair tutanak tutulacak.
O kesin, o kesin.
Aynen doğru. Veya sandık kurulu eğer yakınlarda, eğer arabaya binecek de yakınlarsa onu telefonla arayarak, çünkü telefonların hepsi mevcut, arayarak onu getirip imzalatabilir.
Ve sevgili arkadaşlar, sandık sonuç tutanağındaki oyların toplamı, bak oyların toplamı. Hangi partiye kaç oy çıktı, hangi bağımsız adaya kaç oy çıktı hepsinin toplamıyla aşağıdaki göstereyim hemen. 9 numaralı sütundaki arkadaşlar sayının tutması gerekiyor. Tutmaz ise sıkıntı, mutlaka tutması gerekiyor. Burası da tamamen arkadaşlar imza bölümü. Buraya da kaç tane sandık kurulu üyesi varsa imza atıyor. Arkadaşlar her seçim türü, yani milletvekili, cumhurbaşkanından 2 nüsha imzalanır, mühürlenir. En az 4 imza olmak zorunda. Sandık kurulu kaç kişiden oluşuyorsa o kadar imza olmalı arkadaşlar. Başkan ve kurul üyeleri imza atıyor arkadaşlar. Sandık kurulu mührüyle mühürleniyor. Çoğaltılarak arkadaşlar kurul başkanı ve üyelerce imzalanıyor. Herkes imzalamalı ve arkadaşlar kopya kağıdıyla eğer çoğalttıysak arkadaşlar, çoğalttıysak bak çoğalttık, sayıları yazdık ya.
Çoğaltılıyor.
Ondan sonra her sayfaya ayrı ayrı imza atılıyor. Islak imza. En üstte imzalayayım da kopyası altı çıksın yasak. Hepsini ıslak imzalıyoruz. Fatih sendeyiz.
Bir şey soracağım. Buradan biz sayıları doldururken herkeste birer tane bu evraktan yok mu? Herkes yazmıyor mu? Herkes doldurmuyor mu? Sandık kurulunda 5 kişiye bu kağıttan vermiyorlar.
Sandık kurulu başkanı aldı evrakları, arasına karbon kağıdını koydu. Mesela diyelim ki 5 tane bundan her partinin üyesine